Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyenler, Osmancık İlçe Müftülüğü olarak hazırlamış olduğumuz Ramazan ayı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Evveli rahmet olan rahmet ayı Ramazan bizlere bazı güzellikler, bazı hediyelerle beraber geldi. Getirmiş olduğu hediyelerden bir tanesi de bu ay boyunca yatsı namazından sonra eda edeceğimiz teravih namazı. Bugünkü programımız bu minvalde gerçekleşecek. Program konuklarımız Ömer Durukan Kur'an kursu öğreticisi Ahmet Terlemez Hocam, Yeşilçatma Hıdırlık Camii İmam Hatibi Şaban Bodur hocalarım olacaklar. Ahmet Hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Elhamdülillah. Mevla'ya şükürler olsun.
Allah iyilik versin.
Duacıyız.
Şaban Hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Elhamdülillah iyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun hocam, çok sağ olun. Değerli hocam, programa başlamadan önce sözlerin en güzeli Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlamak üzere sözü size bırakıyorum. Buyurun değerli hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم.
Değerli hocam, ağzınıza yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Evet Ahmet hocam, Ramazan, Ramazan ayı içerisindeyiz. Ve de e, demin de söylemiştik, Ramazan ayının bazı güzelliklerinden teravih namazı da bu ay içerisinde eda ediyoruz ve de eda edeceğiz. Peki hocam, teravih namazı dedik. Teravih nedir?
Teravih, Arapçada revaha kökünden gelen iki şey arasında soluklanma, dinlenme anlamına da gelir. Ramazan gecelerinde kılınan bir namazdır hocam.
Peki hocam, teravih namazının hükmü nedir?
Teravih namazının hükmü, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor.
Kim sevabına inanarak, Allah'tan bekleyerek Ramazan'da teravih namazını eda ederse, kılarsa Allah bütün geçmiş günahlarını affeder buyuruyor. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teravih namazını teşvik etmiştir.
Değerli hocam, bu namazın vakti ne zaman?
Teravih namazının vakti yatsı namazından sonra başlar, sabah namazı vakti girinceye kadar devam eder hocam. Teravih namazı yatsıya tabi bir sünnet olduğu için vitir namazı teravihten sonra kılınır. Adette böyledir. Peygamberimizden bugüne gelinceye kadar adette böyle devam, devam etmektedir hocam. Yani e, teravih yatsı namazının farzını, son sünnetini kılıyoruz. Arada teravih namazını kılıyoruz. Ondan sonra da vitir namazını kılıyoruz. Yani adet olan teravihi önce kılıp vitri sonra kılmaktır. Peygamberimizden gelen kavil böyledir hocam.
Değerli hocam, biz küçükken şey e, o şekilde anlıyorduk. İşte teravih namazı deyince otuz üç olarak anlardık. E, lakin büyüdükçe biraz daha farkına varmaya başladık işin de. E, peki hocam, teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı hocam e, nafile bir ibadet olduğundan farz namazı gibi telakki, yani öyle düşünmeme, düşünülmemesi gerekiyor. E, bu nedenle yorgunluk, meşguliyet ve benzeri sebeplerden dolayı mesela bir kardeşimiz evinde bu teravih namazını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu, şu şekilde kılmıştır. sekiz rekat, on rekat, on altı, on sekiz, yirmi rekat kılmıştır. Hatta bazı rivayetlerde de Hazreti Ömer döneminde, o Emir el Müminin olduğu dönemde yatsı, vitir namazını, şey, teravih namazını yirmi rekat olarak kılınacağına, yirmi rekat kılınması yönünde emir verildiği e, fıkıh kitaplarında mevcuttur hocam.
Tabii hocam. E, peki hocam nasıl kılınır teravih namazı?
Teravih namazı hocam, teravih namazı iki rekat veya dört rekat olarak kılınır. İki rekatta bir selam verilirse aynı tıpkı sabah namazının sünneti gibi, gibi kılınır. Dört rekatta kılınırsa, dört rekatta bir selam verilerek kılınırsa ikindi namazının sünneti gibi. İkindi namazını nasıl kılıyorduk? İki rekat kıldıktan sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyup Allahu Ekber deyip ayağa kalkıyorduk. Tekrar yani, yani yeniden namaza başlamış gibi Subhaneke, Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyarak devam ediyorduk. Aynen bu şekilde kılınır hocam teravih namazı.
Değerli hocam, biz teravihe başlarken bir kere bir niyet ediyoruz.
Evet hocam.
Teravih namazını kılmaya diye niyet ettik. E, ve de aralarda işte iki rekatta veyahut da dört rekatta bir selam veriyoruz. E, peki hocam, ilk etmiş olduğumuz niyetle namazı tamamlayabilir miyiz? Yani tek niyetle teravih namazı kılınabilir mi?
Bu konuda e, Hanefi alimlerimiz şöyle buyurmuşlardır. Teravih bir bütün olduğundan dolayı e, tek niyetle de kılınır. Yani kuvvetli görüşe göre tek niyetle kılınır denilmiştir. Teravih namazına başlarken niyet ettikten sonra her selam verişte yeniden niyet etmenin şart olup şart olup olmadığına konusunda Hanefi alimleri farklı görüşe sahiptirler. Kuvvetli olan görüşe göre tek niyet geçerlidir. Tek niyetle teravih namazı kılınır.
Değerli hocam, bizler teravihi hem münferiden bazen de işte cemaatle beraber kılıyoruz. Maalesef ki geçen sene cemaatle kılma imkanımız olmadı bu salgın hastalıktan dolayı.
Evet.
İnşallah bu sene cemaatle beraber kılabileceğiz.
İnşallah.
Peki hocam, cemaatle kılmanın hükmü nedir?
Ee, hocam bu konuda bir parantez açayım. Ee, biz Kur'an kursu öğreticisi olduğumuz için bize böyle sorular soruyorlar. Hocam bu sene teravih namazı kılınacak mı? Ben de inşallah kılınacak dedim. Çok isabetli oldu. Ee, bu bilgiyi almamız. Efendim, e, cemaatle kılmanın hükmü Hazreti Peygamberimizin uygulaması ile sabittir. Nitekim Hazreti Peygamber teravih namazını birkaç defa cemaatle kıldırmış, ümmetim üzerine farz olur düşüncesiyle çoğunluğunu evde kılmıştır. Fakat cemaatle kılmak daha eftaldır. İşte yorgunluk sebebiyle, biraz önce söylediğim gibi yorgunluk sebebiyle veya işte camiye gitmenin, <clears throat> şimdi pandemi dönemindeyiz.
Hı.
Derse ki adam ben evimde kılacağım teravih namazımı, o da uygundur ama cemaatle kılınması daha eftaldır, daha güzeldir.
Değerli hocam, diyelim ki şimdi ben e, iftarı ettim. Ya baktım yatsıya da daha vakit var. Ya ben dedim ki yatsıya gidene kadar ben şimdi yatsı ezanı okunana kadar biraz erken kılsam veyahut da yatsı ezanı okundu önce bir teravihi kılsam desem, teravih namazı yatsı namazından önce kılınabilir mi?
Efendim teravih namazı, <clears throat> teravih ve vitir namazlarının vakti yatsı namazının vaktidir bir kere.
Ancak hem teravih hem vitir namazı yatsı namazının farzından sonra kılınır. Bu itibarla yatsı namazının farzından önce kılınan teravih ve vitir namazları iade edilmesi gerekir. Eğer vakti çıkmış ise teravih namazının iadesi gerekmez, vitir namazının kazası gerektir, gerekir hocam. Bu böyledir.
Değerli hocam, e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Teravih namazı hakkında e, bilgi sahibi olduk.
Amin. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bizlere böyle bir imkanı verdiğinizden dolayı bizleri seyreden, bizleri izleyen seyircilerimize de hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun. E, Şaban hocam, e, programı kapatmadan önce sizden bir ilahi alalım. Daha sonrasında da veda edelim inşallah. Buyurun hocam.
Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim, alemler seyredelim, Allah Allah dedikçe, Allah Allah dedikçe. Nerede tevhid çekilir, melekler saf saf gelir, hepsi tekbir getirir, Allah Allah dedikçe, Allah Allah dedikçe. Zikri Hakka başlandı, lafzı celal hızlandı, arş-ı ala sallandı, Allah Allah dedikçe, Allah Allah dedikçe. Gönüller şadan olur, kaygıdan azad olur. Can mülkü abad olur, Allah Allah dedikçe, Allah Allah dedikçe. Gafil olma naciya, Hakkı zikret daima, seni zikreyler hüda. Allah Allah dedikçe, Allah Allah dedikçe.
Değerli hocalarım, ağzınıza yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Programa katıldığınız için her ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Biz, bizleri seyreden, bizleri takip eden bütün seyircilerimize hayırlı Ramazanlar, hayırlı oruçlar diliyoruz. Rabbim yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı inşallah makbul eyler.
Amin. Evet değerli izleyenler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Az önce de e, hocamız bir tane hadis-i şerif nakletmişti. Onu ben de bir okumak istiyorum. Kim inanarak ve de sevabını Allah'tan umarak Ramazan gecelerini ihya ederse onun geçmiş günahları affolunuyor buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler de bu müjdeye nail olabilme adına bu geceleri inşallah ihya edelim, değerlendirelim, teravihlere katılalım, teravihlerimizi kılalım inşallah. Ve de şöyle bir dua ile bitireyim. Allahümme Rabbena tekabbel duaena ve salatena ve kıyamena ve kıraatena ve rükû'ana ve sucudena ve teşehhudena ve sıyamena ve sehurana ve iftarana ve teravihana ve salavatena ve tesbihana ve tehlilena. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul ve karin eylesin.
Amin.
Rabbim teravihlerimizi, namazlarımızı kabul eylesin.
Amin.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olunuz.